Arkadaşlar merhaba. English with Chunks kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Video serimizin bu bölümünde herhangi bir olay karşısında şaşırdığımız zaman İngilizce'de kullanabileceğimiz ifadeleri göreceğiz. Gelin isterseniz ilk ifademizle başlayalım. I'm in shock. Şoktayım. Diğer bir ifademiz ise Oh my God. Aman Allah'ım ya da Oh my goodness. Vay canına diyebiliriz. Birçok film sahnesinden de hatırlayacağımız No way, yok artık ya da I can't believe it, inanamıyorum da diyebiliriz. Sırada tuhaf gelebilecek bir ifade var. Dog my cats. Hadi canım. Karşı tarafın oyun oynadığını düşünüyorsak You must be kidding. Şaka yapıyor olmalısın ya da You've got to be kidding. Şaka mı yapıyorsun diyebiliriz. Are you serious? Ciddi misin? You can't be serious. Ciddi olamazsın. Ya da seriously? Cidden mi? İfadeleri yine şaşırdığımızda sıklıkla kullanılan ifadelerden. Genellikle annelerimizin şaşkınlık ifadesi olan I am speechless diyecek söz bulamıyorum. I am stunned. Şaşkınım. I am floored. Şaşkına döndüm. This is a shocker. Bu çok şaşırtıcı. I wasn't expecting that. Bunu beklemiyordum. I can't wrap my head around this. Mevzuyu hala anlamıyorum ya da anlamakta güçlük çekiyorum. Ve de son olarak I am taken aback. Şaşkına uğradım da diyebiliriz. Burada kullandığımız şaşkınlık ifadelerinin bizi kızdıran bir olaya ait olduğunu varsayalım. Ve ilk olarak sinirlenelim. Bakalım ağzımızdan neler çıkacak. Önce kendimize bu durumu yediremediğimizi ifade edelim. Sonra da hep beraber kızalım. I am really upset about this. Bu gerçekten içime sinmiyor. Yani beni üzüyor dedik. Why is this always happening to me? Neden bunlar hep benim başıma geliyor da diyebiliriz. This is unacceptable. Bu kabul edilemez dedik. This is so frustrating. Bu çok sinir bozucu. I have had enough. Bana bu kadarı yeter. Hatta enough is enough. Yeter artık dedik. I am fed up with this. Bu durumu çekmekten, yani hep yaşamaktan bıktım. I can't tolerate this anymore. Bu durumu artık hoş göremem. I am at the end of my rope. Dayanacak gücüm kalmadı. I can't deal with this anymore. Artık bununla uğraşmak istemiyorum. I've already reached my limit. Sınırımı çoktan aştım dedik ve vitesi yükseltiyoruz. This is driving me crazy. Bu durum beni deli ediyor. That's enough of this foolishness. Canıma tak etti artık dedik ve kızıyoruz. I am so angry right now. Şu an çok sinirliyim. I am furious. Çok öfkeliyim. I'm seeing red. Öfke doluyum dedik ve ilk tepkimizi veriyoruz.
Get out of here. Git buradan dedik. Ya da get out of my face. Defol git, yıkıl karşımdan dedik. Ya da kısaca beat it, bug off, buzz off, piece off ya da nokta nokta off dediniz ve muhatabımıza yolladık. Peki her şaşırma negatif midir? Elbette hayır. Bizi sevindiren durumlar için de I am blown away. Çok etkilendim. Oh wow, vay be. What a pleasant surprise. Bu ne hoş sürpriz. I am so surprised. Çok şaşırdım. This is amazing. Harika. That's incredible. Bu inanılmaz. Ya da aynı anlamda this is unbelievable diyebiliriz. Güzel bir jest için how delightful. Ne kadar hoş ya da keyifli. Color me surprised. Şaşkına döndüm. Ve de son olarak you've made my day. Günümü aydınlattın ifadelerini kullanabiliriz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, iyi günler.